Biz biliyorduk, herkes de bilsin istedik. Dünyanın en büyük turizm fuarlarından EMİT'e katıldık. Dünyanın en büyük kervansarayı, Türkiye'nin en büyük kanyonu, dünyanın ilk beyin ameliyatının yapıldığı, dünyada ilk sesli ayinin yapıldığı, flamingolar ve Tuz Gölü'nün, Antik Nora kentinin olduğu şehre Aksaray denir dedik. Hal böyle olunca da Kültür Turları dalında en iyi destinasyon tanıtımını gerçekleştiren il ödülünü aldık. Şu anda yıllık 1 milyon turist ağırlıyoruz. Hedefimiz 2 milyon. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bu başarı tüm Aksaray'ın.